Goalball Cast'ten herkese merhaba. Ben Burak Çukadar. Bugün başarılı golbolcumuz Ebubekir Sıddık Kara ile birlikteyiz. Hoş geldin Ebubekir.
Hoş bulduk Burak kardeşim.
Nasılsın, iyi misin? Kamp nasıl gidiyor?
Hamdolsun. Ee, kamp iyi gidiyor. Yorucu. Biraz soğuk algınlığı var üzerimde. Bir iki gün önce yakalandık. Atlatmaya çalışıyoruz. Berlin Kamp'a gideceğiz inşallah. Nasipse. Ona hazırlanıyoruz şu an.
İnşallah sağlıklı bir şekilde e, turnuvaya gidersiniz ve başarılı olursunuz diyorum.
İnşallah kardeşim.
E, ve bugün seninle Kadınlar ikinci Lig, Erkekler üçüncü ve dördüncü Lig ilk gün müsabakalarını e, genel anlamda değerlendireceğiz. E, maçları izledik.
Hı hı.
Maçların hepsine değinmeyeceğiz. Maç sonuçlarını tek tek vermeyeceğiz. Açıklama kısmına maç sonuçlarını e, ekleyeceğiz arkadaşlar. E, ve günün sıcak maçıyla, en son maçla, e, çok kritik maçla, e, büyük transferler yapan Elazığ GESK Kahramanmaraş Turget maçıyla başlayalım. Kahramanmaraş Turget Elazığ GESK'i on bir dokuz mağlup etti. E, bu maçla ilgili görüşlerini alalım Ebubekir.
Bu maçta yani çok çekişmeli geçmesini zaten bekliyorduk. Musa ve e, Ertuğrul transferleriyle Elazığ gücüne güç kattı. E, bu maçta Musa solda, Be- Beyazıt ortada ve Ertuğrul sağ kanatta başladı. Maraş Turget'te ise Murat Akgül sol kanatta, Muhammed Özcan ortada ve Adem Bahar Açık sağ kanatta olarak başladılar. E, Bu maçta e, günün ilk maçına nazaran Adem çok daha etkili olan taraftı Kahramanmaraş adına. E, Beyazıt'ı sekme toplarıyla e, avlamayı başardı diyebilirim. Yani Beyazıt e, bu topları karşılamakta, timingini ayarlamakta çok sıkıntı çekti ve e, çok fazla gol buldu Adem bu maçta. Murat'ın ise savunması iyiydi. E, karşı rakip Elazığ'daysa Musa etkiliydi. Zaten e, Elazığ'ın e, ilk yarısında izleyemediğim kısımlar oldu. Sen de takip etmişsindir. İkinci yarıda bütün golleri zaten Musa attı.
Evet.
E, Ertuğrul ise e, izlediğim bölümlerde maçta bir numaradan çok fazla şut kullandı ve ya avuta vurdu ya topları beş numaralı bölgeden avuta gitti veyahut da çok Murat'ın e, göbeğinde, e, bacağında dediğimiz işte yani daha böyle kor bölgesinde e, bitirdiği şutlar oldu yani. E, Murat çok rahat kontrol etti şutlarını Ertuğrul'un. E, onun haricinde maçta Murat'ın attığı bir gol vardı. Beyazıt'tan yüksek sekmeyle Beyazıt'ın üstüne çarptırıp fileye attığı bir gol. E, maçta benim en beğendiğim gol ise oydu.
Bu maça ilişkin en önemli ayrıntılardan biri ise e, ikinci maçında da ilk maçtakine de değineceğiz. E, ikinci maçta da Muhammed Özcan çok kritik yerde bir gol attı. E, maçı ona dokuza getiren gol attı diye hatırlıyorum. E, ya da dokuz dokuz olması lazım. İlk maçta da e, aynı golü kaydetmişti çünkü. Maçın kırılma anlarında hani orta oyuncusu Muhammed Özcan çok kritik goller atıyor iki maçtır. Bu çok değerli Maraş adına. Bir orta oyuncudan e, çok ekstra bir performans, ekstra bir katkı. E, güzel bir maçtı. Elazığ'ın transferleriyle çok daha etkili olmasını tabii ki bekliyorduk. Musa Mıh'ın birincilik tecrübesi var. Adem Bağıraç'ın da birincilik tecrübesi var. Fakat e, çok uzun yıllardır birincilikte oynamayan bir oyuncu Adem Bağıraçık. E, Elazığ tarafında ise Ertuğrul Uranlı'nın ikincilik tecrübesi var. Beyazıt'ın birincilikte ve Musa'nın birincilikte tecrübeleri var. E, ben şahsen bu maçta Elazığ'ı bir adım daha önde görüyordum. Fakat e, her şey işte transfer veyahut da kaliteli oyuncularla olmuyor. Takım uyumu çok önemli. Maraş Turget takımı e, aylardır e, bu turnuvaya hazırlanıyorlar.
Evet.
Birinci lige hazırla, birinci devresine hazırlandıkları gibi ikinci devresine de aylardır hazırlanıyorlar. Burak Gülmez önderliğinde, e, antrenörleri Burak Gülmez önderliğinde e, gençlerden oluşan kaliteli bir takım. E, gelecek vaat eden bir takım. Burada Muhammed Özcan gerçekten takımın beyni haline gelmiş. İbrahim Gökhan'dan sonra e, çok büyük kan kaybedeceklerini düşünürken bugünkü iki maçını da, iki kritik maçını da son saniyelerde işte bu antrenmanlı olmanın, e, çalışmanın verdiği e, güçle kazanmayı bildi. Yani son dakikalara geldiğinde maç kafa kafaya giderken iki maçı da Maraş koparmayı bildi diyebilirim.
Evet. İki takım da etkili hücum yapıyor aslında. Dediğin gibi biraz aslında e, savunma konusunda ikinci yarı savunmayı sıktılar. Kanatları değiştirerek oynadılar. Musa sonradan biraz silmeye geçti. E, yalnız e, tabii büyük maçlarda orta oyuncu çok önemli. E, orta oyuncu sektirince, gol yiyince maçları kazanmak da zorlaşıyor. on bir dokuzluk bir maçtı. E, yine günün kritik maçlarından birisiydi.
Hı hı.
Niğde e, ilk devreyi üçüncü sırada tamamlamıştı. Aksaray'ın cezasından sonra, Somuncu Baba'nın cezasından sonra. İkinci maçında Kocatepe'ye de yedi dört kaybetti Niğde. Yani bu maçla ilgili de ufak bir görüşlerini alalım istersen. Niğde aslında ilk maçta Maraş'a dokuz gol atmıştı. O yine dokuz dokuza gelen bir maçtı. Bu maçta İsrafil iyi savundu. Ortayı iyi kapattı ve rakibin hatalarını değerlendirdiler.
Yani İsrafil çok tecrübeli bir oyuncu. Yıllarca birincilikte oynamış. E, çok tecrübeli bir golbolcu. E, Niğde ilk maçtaki son anlarda kaybettiği e, yani bir puan bir dahi olsa kaybettiği puandan sonra aslında bir moral bozukluğu yaşadı diyebiliriz. E, bunun üzerine de İsrafil'in de tecrübesi maçı etkiledi ve e, Niğde bir üç puan daha bıraktı ve üçüncülükte yani ligden çıkma anlamında işini çok zora soktu. Zaten arkadan gelen bir Elazığ takımı var. E, muhtemel kaybedeceği maçlardan bir tanesini kaybetti. Ona rağmen aralarında beş puanlık bir puan farkı kaldı.
E, yani Niğde açısından bugünkü iki mağlubiyet çok kritikti. E, işlerini zora soktular diyebiliriz.
Çok, çok büyük yer aldılar üçüncü sırasında. Elazığ gerçekten çok umutlanmıştı. Bu Maraş maçını kazansaydı yani peri masal demiştik dün. Ee, çok daha rahat olacaklardı.
Evet.
Ee, Kocatepe bu sefer iyi gidiyor ve Kocatepe hani üçüncülük için aday gibi. Yani eğer bu savunmayla giderse e, herkesin başına bela olabilir.
Tabii Konya Görmengel
E, ki Elazığ maçını aldığı anda Kocatepe'nin üçüncülük şansı da çok artacak.
Konya kesinlikle ya şu an yani güncel puan durumunda bir sıkıntı var fakat e, son puan durumuna baktığımda Konya Görmengeller yirmi beş puanda, Niğde yirmi beş puanda, e, ar- arkasından gelen Kocatepe yirmi beş puanda, hatta Kocatepe e, dördüncü sırada görünüyor. Niğde beşinci sırada ve Genç Osman Gazi takımı da yirmi dört puanla e,
Evet. yirmi dört. Konya'nın maçı eksikti. Konya yirmi sekiz oldu e, Ebubekir. E, Konya'da tabii burada ciddi aday ilk üç için ama kolay maçlar oynadı bugün.
evet onu dediğim gibi son puan durumunda bir sıkıntı var.
İki maçında teknik aldı.
Yani e, Genç Osman Gazi de geliyor. Genç Osman Gazi'nin de yine e, değineceğiz. Yarın iki tane kritik maçı var.
O zaman şöyle yapalım. Genç Osman Gazi demişken
Maraş'ın e, istersen Maraş'ın son maçında
on beş on üç kaybettiler.
on beş on yedi on yedi on beş diye biliyorum sanırım.
Genç Osman Gazi on beş on üç ha, pardon on yedi on beş Somuncu Baba'ya kaybetti.
Murat.
Çok çekişmeli, rekabetçi bir maçtı.
Hı
Maçın sonuna hatta Genç Osman Gazi önde girdi. Atakan Telli çok etkili oynadı. Tabii çok da penaltı verdiler. Ee, Genç Osman bu maç almış olsa ilk üç için bu sefer Genç Osman'dan bahsedebilirdik.
hı. Hı.
Yani üçüncü sıra mücadelesi çok çekişmeli geçiyor. Ve Aksaray'da iki maçını da aldı. Yani sıfırdan başlayıp ligden kalabilirlerse müthiş bir başarı olacak onlar için de.
Kesinlikle yani Aksaray çok hırslı. Burada çalıştıklarını biliyoruz zaten. Ee, Aksaray'da kamp yaptığımız için defalarca karşılaştık. Atakan Telli e, çok fazla antrenman yaparak e, lige katıldı. E, ligde kalırlarsa çok büyük başarı olacak. Sıfır puandan ligde kalmak çok zor. Beş takımın düştüğü bir ligde. E, yarın da Genç Osman Gazi'nin hem Elazığ'yla hem de e, son maçta yanlış bilmiyorsam ilk, ilk maçta Elazığ'yla son maçta da Maraş Turget'le bir maçı var.
Evet.
Yarınki iki maçtan bir altı puan çıkartırsa Genç Osman Gazi'nin ligden çıkması işten bile değil aslında. Furkan e, gerçekten kaliteli bir golbolcu fakat çok kırılgan bir takım. Çok gol yiyen bir takım.
Evet.
Çok gol atan ama çok da gol yiyen bir takım. Yarınki iki maçı da e, elimizden geldiğince takip etmeye çalışacağız.
Evet.
İsmail Aydın gibi çok e, değerli bir antrenörleri de var. Bakalım göreceğiz yarınki maçlarında.
Evet, diğer bir maçta ma- ilk maçlardan birisiydi hatta.
Evet.
Kahramanmaraş Türkiye Niğde'yi on üçe dokuz yendi. dokuz dokuzdu maç bir ara. İlk maçta e, hatta Maraş Türkiye'nin tek mağlubiyeti Niğde'ye karşı. Yine bu maçla ilgili de kısa bir görüşlerini alalım.
Hı.
E,
Bu maçta sürekli kafa kafaya giden bir maçtı. Yani Maraş'ın önde götürdüğü fakat e, Niğde'nin sürekli yakaladığı bir maçtı. Hatta maçın belli bir bölümünde dokuz sekiz yanlış hatırlamıyorsam e, Niğde öne de geçti. Doğru değil mi Burak? Yani yanlış hatırlamıyorum. dokuz sekiz öne geçti diye hatırlıyorum.
Evet evet dokuz sekiz öne geçti, doğru.
E, dokuz sekiz öne geçtiği noktada e, Muhammed Özcan yine bir sorumluluk aldı ve dokuz dokuza getiren golü attı. Sonrasında e, Niğde'de bir kırılma yaşandı ve e, on üç dokuzluk skorla e, bitti diye hatırlıyorum maçı da. Son dakikalarında e, arka arkaya gelen gollerle.
Evet.
Ama dediğim gibi yani burada da yine hakkını teslim etmek gerekiyor. Burak Bilmez'in ma- takıma dokunuşları var. E, gerçekten e, takımını tanıyor, biliyor. Aylarca antrenman yapıyor ve antrenörlerden beklediğimiz şey de bu aslında. Lige gelip hiç tanımadığı sporculara antrenörlük yapmak değil, aylarca çalışıp o sporculara hem taktik teknik anlamda etki etmek, sporcusunun ne yapabildiğini, ne zaman oyundan düştüğünü, ne zamansa sorumluluk alabileceğini bilmek e, çok önemli. Adem Bağrıaçık baktığımızda bu takımın en önemli şutörü fakat o kırılma anında Muhammed Özcan'ın o topu atmasının, e, o golü atabilmesinin sebebini de ben e, antrenörlük başarısı diye yorumlayabilirim. Çünkü e, ligin ilk devresinde Murat, İbrahim Gökhan ve Adem Bağrıaçık oynarken ligin ikinci devresinde İbrahim'in gelmemesiyle Muhammed ortaya geçti.
Evet.
Fakat e, ilk maçtan bu sorumluluğu alabilmek çok kritik noktada önemli bir olay ve Muhammed Özcan'ın ileride ne kadar kaliteli bir orta oyuncu olabileceğinin, e, ne kadar zekasıyla oynayan, e, maça akıl koyan bir sporcu olduğunu gösteriyor benim açımdan. Bu da Maraş Turget açısından çok değerli.
Muhammed Özcan aslında günün oyuncusu gibi.
Tabii tabii gerçekten yani sürpriz bir oyuncu.
İki, iki kritik maçta da kritik dokunuşlar yaptı.
Kesinlikle. Ya bu Maraş Turget yoluna dolu düzgün gidiyor.
Ve
Ee, Antalya'da ufak bir değinmek istiyorum. Hani değerlendirebilecek bir şey yok ama iki maçını da e, teknik üstünlükle aldı. O da yoluna dolu düzgün devam ediyor.
evet, Antalya'da.
Maraş Turget'le birlikte otuz altı puandalar. Zaten e, olağan şüpheliler bunlar. Maraş Turget Elazığ gibi zor bir maçından galip ayrılarak bir tık daha önde götürüyor. Antalya'nın ise e, Elazığ maçı duruyor. Maraş Turget maçı da zaten ilerleyen günlerde olacak.
Aynen öyle. Ligin genel tablosu Maraş, Turget ve Antalya Toros e, liderlik yarışında dediğimiz gibi artık aralarındaki maçı bekleyeceğiz. Şu an Konya bir adım öne çıktı üçüncüsü, üçüncülük sıralamasında. Elazığ aşağıdan gerilerden gelip Bold Pilot gibi bir <laughs> üçüncü olmak istiyor.
Evet,
Ben Kocatepe'yi beğendim bugün. Kocatepe yine aday. Alt sıralarda da Somuncu Baba bence son güne kadar mücadele verecektir. Özellikle Elazığ Somuncu Baba maçını, Euromobilya Aksaray maçını ben heyecanla bekliyorum. Ee, dördü, Aynen, dördüncü ligde işler bu şekilde.
kesinlikle çok önemli maç.
Ayrıca e, Goalball Cast e, dışında da e, liglerden, üçüncü ligden, dördüncü ligden yayınlarımız devam ediyor. Arkadaşlarımız canla başla mücadele ediyor yayın yapabilmek için, sizlere iletebilmek için. E, onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Dilersen dördüncü ligi böyle bir kapatalım. Üçüncü lige bir geçelim Ebubekir.
Burak'cığım, bir yarın e, istersen şeyi de vereyim. Yarının da dört tane önemli, e, yani daha nazaran önemli dört tane maç var.
Tabii.
Saatlerini ve e, maçları söyleyeyim. O şekilde üçüncü lige geçelim.
Tamam. Tamam.
E, sabah dokuzda e, Genç Osman Gazi Elazığ oynayacak.
Evet.
Saat on ikide Konya Görme Engellilerle Niğde arasında, yani üçüncü lig anlamında çok önemli bir maç. Bu maç var. Saat beşte ise e, Antalya Toros Niğde ile oynayacak.
Evet.
Bu da Antalya Toros'un e, ilk e, ciddi sınav olacak. Saat e, altı otuzda ise, yani on sekiz otuz seansında ise yine Genç Osman Gazi Kahramanmaraş Turget'le çok önemli bir maça çıkacak. Yani ki hani e, üst sıraları ilgilendiren en önemli dört maç bu şekilde.
Evet. Üç, üçüncü lige geçebiliriz bu şekilde.
Evet.
Evet. Erkekler üçüncü liginde de ilk maçta kritik bir sonuç gerçekleşti. Düşme hattındaki Adıyaman Afyonkarahisar'ı on iki altı yendi. Burada tabii Ahmet e, Hakan Tunç'un ilk devre olmayışı Adıyaman'ı olumsuz etkilemişti. Yine Muhammed Haktan çok e, kaliteli bir oyuncu. Kampta da beraberdik. Oyunun her bölgesinde oynayabilen, hani fizik olarak e, hani uzun boylu, hızlı hücum olan, şutu iyi olan bir oyuncu. Adıyaman burada çok kritik bir galibiyet aldı. E, hem alt sırayı hem üst sırayı ilgilendiren bir mücadelede. E, yine
Ya burada e, ya puan durumunda yine dediğim gibi federasyonun e, verdiği puan durumuna baktığımda Afyonkarahisar e, yirmi beş puanla üçüncü sırada görünüyor. Fakat girilmeyen sanırım maçlar var. Afyon daha gerilere olabilir.
tabii tabii maçlar var, evet.
Daha gerilere gitmiş olabilir. Çünkü e, zaten sırf e, Malatya Yeşilyurt iki galibiyet alarak puanını yirmi yediye taşıdı ama puan durumunda henüz yirmi dört puanda görünüyor. Hani Afyon burada Adıyaman'a kaybederek e, ligden çıkma anlamında çok büyük yara aldı. Gerçekten çok büyük yara aldı. Malatya Yeşilyurt zaten e, ilk iki maçını, e, ilk maçı çok kritikti. E, sıkıntılı bir maçtı, ona da değineceğiz. İki maçını da kazanarak yirmi yedi puana taşıdı kendisini. E, diğer takımlarda da
Evet. İzmir Çağdaş'ı yirmi bir on dört yönünde. Bu maça biraz değin istersen. Malatya Yeşilyurt.
İzmir Çağdaş maçı şu şekilde gerçekleşti. İlk yarısını tamamıyla e, izledim. E, yani Çağdaş belki de birkaç tane kaçırdığı penaltı var maçın başlarında. E, Malatya Yeşilyurt'a karşı. Yani ilk yarıda teknik skorla bitirebilecek duruma bile gelebilirdi maçın başında. Yani ilk yarıda. Ama ikinci yarıda e, işte tabii Şerif abi yayını kapattı. Çok fazla takip edemedik bunu.
Evet. Belki.
E, Kadir Kara'yı aradım ve ondan öğrendim e, maçın sonucunun ne oldu ne bittiğine dair. yirmi dört on dört, yirmi bir on dörtlük bir maç sonucu, ilk yarısı on iki altı biten Çağdaş lehine, ikinci yarısında ise yirmi bir on dörtlük bir maç sonucu var.
Evet.
E, ilk yarıda gerçekten çok tutuktu e, Yeşilyurt takımı. Hay çok fazla highball yaptılar. E, toplar çok fazla üç numaralı bölgede takılı kaldı. E, Mustafa Kara'nın ve Kadir Kara'nın şutları dediğim gibi daha çok e, gol, e, karşı takımın sporcularının e, göbek bölgesi dediğimiz yani üstlerine çok fazla gitti. Ama ikinci yarısını sorduğumda abi ikinci yarısında açıldık. E, daha rahat şut atmaya başladık dediler ve zaten bu ligde açık ara en iyi iki şut, şut atan oyuncuyu barındıran takım Malatya Yeşilyurt. E, defanslarında tabii savunma zafiyetlerinde sıkıntı olduğu için zaten bu ligde şu an birinci sırada değiller.
Savunma zafiyeti var sadece.
Ama e, ilk maçında e, Çağdaş'ı yenmeyi başardı.
Evet.
İkinci maçında ise Palandöken'i geçerek e, kendisiyle direkt rakip olan bir Pal- Palandöken zaten takım altıncı sırada görünüyor şu an puan tablosunda.
Evet.
yirmi bir puanla. E, onu geçerek e, dediğim gibi önemli bir galibiyet aldılar ve ilk üç anlamında güzel bir adım attılar. E, altmış sekiz Aksaray'da e, Selman'ın gelmediğini düşünürsek, yani daha doğrusu söylersek ve e, İstanbul Türkiye takımında da Yusuf Uçar'ın turnuvaya katılmadığını e, baktığımızda, gördüğümüzde Malatya Yeşilyurt açısından bu ilk iki galibiyet çok önemliydi bugün için.
Yusuf. Yani evet, Malatya biraz savunmayı da sıkı tutarsa çok daha farklı şeyler olabilir. Savunma anlamında ve hücum anlamında çok etkili bir takım Yukatel Denizli Gesk. otuz bir puana ulaştılar. İlk maçlarında on sıfır Ayvacı'yı yendiler. Daha sonra zannediyorum iki farkla Palandöken'i yendiler. E, pardon, İzmir Çağdaş'ı biraz daha farklı bir sonuçla yendiler. Sonucu şu an tam hatırlamıyorum.
Evet.
beş altı farkla. Yukatel Denizli Gesk'te de tabii Salih iyi bir şutör ve ya takımın en önemli özelliği ya kritik maçlarda özellikle savunma yapmaları gibi görünüyor.
Ya Salih Duymaz'ı burada e, milli ta- takım seçme kampında da gördük. Kendisi hep alt liglerde mücadele etti. Fakat buraya milli takım seçmesine geldiğinde şunu gördük ki aslında e, keşfedilememiş bir cevher Salih kardeşimiz.
Evet.
Gerçekten burada da zaten sıralamada on altıncı sırada bitirdi milli takım seçmelerini. Ve kendisi çok iyi şut atan, özellikle gününde olduğu zaman, yani ortalama bir şutu var. Gününde olduğu zaman çok çok daha iyi şut atan bir oyuncu. E, belki yıllar öncesinden antrenman imkanı bulmuş olsa, e, golbole daha fazla ağırlık vermiş olsaydı şu an üçüncülükte değil birincilikte çok e, kafaya oynayan bir takımın ilk üç oyuncusu dahi olabilecek kalitede bir sporcu. Zaten Yukatel takımını da e, golleriyle kendisi taşıyor. Fakat takım halinde gerçekten çok iyi savunma yapıyorlar. Bu da birinci sırada olmalarını rahatlıkla açıklıyor zaten.
Palandöken biraz değinelim. Palandöken e, ilk maçta bir teknik bir galibiyet aldı ama bu, bunlar da Malatya gibi savunma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ve bazen izlediğin zaman şaşırıyorsun, diyorsun ya bu takım ne kadar şahane bir takım. Bazen de e, diyorsun ha tamam burada olması normalmiş falan. E, Emin ve Doğukan iyi şutörler. Muhammed var, takım yapısı iyi gibi ama e, kritik maçta yine Mal- Malatya Yeşilyurt'a kaybettiler yani.
Yani Doğukan'ı çıplak gözle izleme şansım olmadı hiç. E, burada milli takım seçmelerine çağrıldığında e, belli başlı sebeplerle katılamadı kendisi. Ama Emin Atalay'ı e, buradayken izledim. Şutları etkili. Özellikle kendisiyle hani eşleşmiş, e, imza şutu olmuş birden dörde şutları var. Fakat çok savun, fazla savunma zafiyeti olan bir takım. on dokuz dokuz mağlup ettiler Denizli Okulu.
Evet.
E, Malatya Yeşilyurt'da ise mağlup oldular zaten. Ama dediğim gibi e, savunma zafiyetleri Malatya Yeşilyurt'un aksine bir tık daha fazla. Yani oyundan kopabilen, yani bu yıllardır gözlemliyorum. Erzurum takımlarının çoğunda var. Yani e, maçta bir geriye düştükten sonra çok çabuk dağılabilen mental olarak e, sporcular var. Aslında mental açıdan yukarıda e, olabilseler Erzurum takımları, Erzurum oyuncuları e, yani oyun anlamında kaliteleri çok iyi. Şut kaliteleri çok iyi.
Evet.
Fiziksel olarak da kötü değiller gerçekten. Golbol oyununa fiziksel anlamda uyumlu sporcular. Ama dediğim gibi oyunun belli bir kısmında geriye düştüklerinde mental açıdan çok geriye düşerek e, maçı kaybedebiliyorlar. Maçta tutunamayabiliyorlar. E, Denizli Okul gibi alt sıralarda olan bir takımdan bile hani e, dokuz gol yemeleri de e, o takımın savunmasının e, S O S verdiğini gösteriyor bir anlamda.
Evet. Evet. Bu arada Yukatel Denizli Gesk on dokuz on iki İzmir Çağdaş yenmiş. Turgut bir maçını bay geçti, bir maçını kazandı. altmış sekiz Aksaray Antalya'yı ve Denizli Okulu e, teknik e, galibiyetle kapattı. Selman'ın yokluğunu şu anda hani çok hissetmiyorlar gibiler. Kritik maçlar başlamadı. E, burada tabii ilk üçte Malatya'yı artık oraya yakın görmeye başladık. Afyon'u yakın görüyoruz. E, ikinci maçında e, İz-, e, Samsun Ayvacı on beş altılık bir skorla yendiler.
Evet.
E, burada ikinci ve üçüncü sıra çok karışacak gibi.
Yarın Yarın zaten e, fikstürde çok önemli maçlar var. E, Palandöken'le Yukatel Denizli'nin, Palandöken'le Yukatel Denizli'nin maçı var.
Evet, onlara değinebiliriz.
Malatya Yeşilyurt'la altmış sekiz Aksaray'ın bir maçı var. Yine Malatya Yeşilyurt'un üst sıraları ilgilendiren e, İstanbul Turget'le e, bir maçı var.
Evet.
Onun haricinde e, Afyonkarahisar'la yine Palandöken'in bir maçı var. Ve Yukatel Denizli'nin altmış sekiz Aksaray'la maçı var.
Evet.
Yarın yani de üst sıraları ilk altıyı ilgilendiren e, çok kritik,
İzmir Çağdaş'la Adıyaman var aşağı alt sıraları ilgilendiren ligde kalma yarışında.
evet, alt, alt sıraları ilgilendiren e, kritik maçlar da var. Hani aslında turnuvanın kaderini belirleyecek bir gün olacak bir anlamda yarınki maçlar. Hem alt sıraları hem üst sıraları çok ilgilendiren maçlar da var. Yani alt sıralardaki takımlar birbirleriyle oynuyor.
Turgut.
Üst sıralardaki takımlar ise birbirleriyle oynuyor.
Hı.
E, yarın e, üçüncü lig erkekler için çok önemli bir gün.
E, bakalım göreceğiz, izlemeye çalışacağız.
Evet, Turgut Yusuf'un yokluğunu hissedebilir. Malatya Yeşilyurt maçı da var. Bakalım yarın maçları takip edeceğiz. Biraz daha lig biraz daha şekillenecek gibi yarından sonra.
Hı hı. Evet. Kesinlikle kardeşim.
Dilersen erkekler üçüncü liginde bu şekilde kapatalım. Kadınlar ikinci ligine de bir göz atalım. Göz atalım. Kadınlar ikinci liginde e, tabii dün bahsetmiştik. Gü- Gülşah transferi e, gerçekleşmişti. Ve İzmir Çağdaş lider mağlubiyeti bulunmayan Anka'yı mağlup etti. on dört dörtlük teknik skor, skorla. Tabii Gülşah sen de daha önce çok izledin. Bu ligde fark e, oluşturacağı belli gibiydi.
Hı hı. Ya şu şekilde Gülşah e, şu an birincilikte Denizli takımına veyahut da Maraş takımında oynasa e, yeni mahalle direkt birinci olur diyemeyeceğimiz bir sporcu. Yani bu kalitede olan bir sporcu.
Evet.
İkinci ligin e, bir anlamda çok çok üstünde olan bir sporcu. Yani diğer sporculara haksızlık etmek istemem tabii ama Gülşah yanına bir sporcuyla daha çıkarak bir maçı ikinci ligde ikiye üç oynayarak bile birçok takımı mağlup edebilecek kalitede üst düzey bir golbolcu. Ee, kendisi iki bin altı olimpiyat şampiyonu olan bir takımın orta oyuncusu.
Evet.
O yıllardan sonra da e, şutuna da ağırlık vermeye başladı ve şutunu da çok geliştirdi. Alçak sekme e, anlamında çok kaliteli bir şutu da var artık. E, kız golbolünde aslında çok fazla atılmayan, e, göz ardı edilmiş ya yerden ya e, Sevda gibi yüksek top atmaya çalışan, Sevda kalitesinde olmasa bile Sevda gibi yüksek top atmaya çalışan sporcuları görüyoruz.
Evet.
Fakat Büşra e, alçak sekmeleriyle e, kız golbolünde çok etkili olan bir sporcu. Şutun dediğimiz gibi çok geliştirdi. Yani burada bizim beklentimiz İzmir Çağdaş'tan e, bütün maçlarını kazanarak kendisini ilk üç potasına atarak e, birinci lige çıkması. Yani sürpriz bir sonuç olmadı. Ankara dahi olsa, ligin birinci takımı dahi olsa e, teknik üstünlükle geçebileceklerini düşündüğümüz bir maçtı. E, o şekilde de oldu zaten. Çok değerlendirilebilecek bir yanı da yok.
Bunun, bunun yanında bir kritik maçta da Yukatel Denizli Palandöken'i yendi. Burada şu önemli bence. İzmir Çağdaş muhtemelen onda on yapacak. E, Palandöken e, ilk yarıda e, Ankara'ya yenilmişti. Diğer puan kaybını İzmir Çağdaş'a yaşamıştı. Berabere kalmışlardı. E, şu an puan farkı dokuz aslında. Ama e, Palandöken'in Anka maçı duruyor.
Hı hı.
Yine İzmir Çağdaş'la birebir maçı duruyor. Ve daha önünde çok maç var. Her maç final gibi olacak. E, Palandöken biraz kendini ateş atmış diyebilir miyiz bu maçta mağlubiyet yaşayarak?
Ke- kesinlikle yani Palandöken işini çok zora soktu bir anlamda. İzmir Çağdaş'ın e, galip geleceğini düşündüğümüzde, Ankara'nın da yeneceğini e, düşünürsek e, Palandöken'i direkt olarak zaten altı puana iniyor fark. E, Palandöken'in sürpriz bir mağlubiyet daha yaşaması durumunda e, birinci devrede aldığı bütün puanlar e, çöpe gitmiş olacak bir anlamda. E, işini gerçekten çok zora soktu Palandöken. Arkadan gümbür, gele, gümbür gümbür gelen bir İzmir takımı var.
Yani dediğin gibi bu üçüncü yarışında İzmir Çağdaş sonuna kadar kovalayacaktı. Manisa Spir'in bir galibiyeti oldu alt sıralardan. Konya biraz kötü başladı. Genelde maçlar on sıfır bitti. Bir tek Isparta Turget e, ve e, kim maçı?
Ya zaten
E, Boğaziçi maçı.
Boğaziçi.
bir sıfır.
Kesinlikle yani bu golbolde çok fazla karşılaşmadığımız bir skor bir sıfır.
bir sıfır.
Yani e, uzun yıllardır hatırlamıyorum. E, bir e, özellikle e, olimpiyatta Ukrayna ile bizim e, Türk milli takımının arasında oynanan maçta bir sıfırlık bir skor yaşandığında Hüseyin'e sorduğumda hani böyle bir skor e, gördün mü, yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu dedi- dediğimde hani hiçbir milli takım e, hani milli takım kariyerim boyunca bir sıfırlık bir skor ilk defa yaşadım resmi maçlarda demişti. Liglerde ise bir kere duymuştum. Sanırım Kayseri ile Adıyaman arasında çok yıllar önce oynanmış bir maçta bir sıfırlık bir skor yaşanmıştı. Şimdi de Isparta Turget'le e, Boğaziçi arasında bir sıfırlık bir maç e, yaşanmış oldu. Yani gerçekten ilginç, enteresan bir skor. E, bakalım yani belki ikincilik kadınlarda böyle skorlar görmeye devam edebilir. Çünkü şut güçleri çok zayıf takımların, kadınların. Yani bir sıfırı bulan takım savunmaya yatarak bir sonraki golü bulmaya dahi çalışmadan maçları bitirebilir.
Evet. E, Kadınlar Ligi de bu şekildeydi Ebubekir. E, son olarak görüşlerini alalım istersen. E, bugünü bu şekilde kapatalım.
Ee, son olarak görüşlerim, ligi, ligleri elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz. Sen e, Niğde'de, ben e, kampta. Elimden geldiğince maçları izlemeye çalışıyorum. Bugün biraz daha rahatlığım vardı. Hastalığımdan ötürü bir tek bir antrenmana çıkamadım. Biraz e, kırılganlık üzerimde çoktu. Maçları takip edebildim. Yarın da çok yoğun bir fikstür var. Üçüncü lig erkeklerde ve dördüncü lig erkeklerde gerçekten çok yoğun bir fikstür var. Elimizden geldiğince takip etmeye çalışacağız.
Evet.
Maçlarla ilgili sizleri e, bilgilendirmeye, değerlendirmelerimizi size aktarmaya çalışacağız. Burak kardeşimin moderatörlüğünde. Ama e, şu ana kadar özellikle üçüncü lig erkekler çok güzel gidiyor. dördüncü lig erkeklerde bir ve iki e, belli gibi duruyor. Fakat üç, dört, beş e, ve altıncı hatta e, Konya, Niğde, Kocatepe, e, Şehzadeler, e, Şehzadeler demişim, Genç Osman Gazi ve Elazığ. beş tane takımın ilk üç mücadelesi verdiğini görüyoruz. E, çok heyecanlı bir lig dördüncü lig şu an. Elimizden geldiğince takip edeceğiz ve sizlere maç sonuçlarını, puan durumunu ve maçlarda gördüğümüz önemli noktaları aktarmaya çalışacağız.
Evet. Evet, Goalball Cast yayınlarımız yine devam edecek. Maç yayınlarımız fırsat buldukça arkadaşlarımız e, güzel bir şekilde yayın yapma mücadelesi veriyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Dördüncü lig yarışı çok heyecanlı, etkileyici. Gerçekten on bir maç, on iki takım Frodo'nun hani yürüyüşü gibi Yüzüklerin Efendisi'ndeki e, <laughs> biraz sıkıntılı bir lig.
<laughs>
E, çok teşekkür ederim Ebubekir. E, Goalball Cast yayınlarında görüşmek dileğiyle herkese esenlikler diliyorum.
No, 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 just flick it, just flick it, just flick it.